Evet. Videoya başladık şu an.
Güzel.
Şöyle bir tur atalım şöyle. Gölköy'de kamp keyfi.
Kamp yapamama.
Kamp yapacağız. Kamp yapamama.
Yapmak üzere olma ama yapamama keyfi.
Yapmak üzereyken yapamama değil mi? Yağmur başladı çünkü kamptan vazgeçtik. Çok güzel bir bir haftalık bir kamp planlıyorduk.
Aa evet.
Değil mi? Onu yapamadık maalesef. Yağmur başladı. Çadırımızda su aldığı için
Açamadık.
açmaya gerek duymadık yani. Geldiğimiz gibi artık biraz tur atalım dedik.
Bir on dakika güzeldi ama hava.
Togg'la kamp keyfi olacaktı. Ki maalesef olmadı.
Maalesef olmadı.
Şundan bir giriş yapayım.
Hadi bakalım.
Ne? Önüme mi bakayım? Evet, yüz tanımlama tanıdı bizi. <laughs> Ne oldu? İn- inanmadın sen buna.
Pardon, el parmak tanımı.
<laughs> Aynen. Yüz tanıdı, yüz. Bu tanıdı.
<laughs> Bakmadı, parmak okudu hani olmayınca.
Yersen. Neyse, şaka yaptım. Tanımadı tabii ki. Arada bir tanımıyor. Tanımadığı için elimizle girdik şifreyi. O şekilde açtık.
Yani Togg'unuz da olsa bazen manuel kullanmanız gerekebiliyor.
Oo, ve yıldırım yakaladık. Şu anda büyük bir olay. Değil mi?
Şeyde kapağa da yıldırım fotoğrafı falan koysana.
Evet, bak ikinciyi de <laughs> yakaladık. Kapağa yıldırım fotoğrafı koyalım. Yalnız araba elektrikli, araba çekmesin.
<laughs> Sıkıntı olur. Oralara gitmeyelim.
Dur bir dakika, şöyle bir döneyim. İkinci defa aynı yere yıldırım düşer mi? Uzaylı falan mı geldi yoksa ne oldu? Hani bir filmde oluyordu ya, aynı yere iki defa <laughs> yıldırım düşmez, uzaylı gelmiştir falan.
Uzaylıysa gidelim.
Evet.
Onlarınki de elektrikli. Şey deriz, sizinki daha çok yakıyor mu, menzili kaç diye.
Uzaylı gelse acaba Togg görse ne yapar? Ne yapacak? Hiçbir şey yapmaz.
Ne yapar ya? Çok iyi yapmışsınız, kıskanıyoruzlar.
Kıskanıyorlar bizi. Kıskanıyorlar sizi.
Ya şaka maka ben acıktım ya.
Ne gibi?
Neyse, bir kısa bir bilgi verecektim bununla ilgili. Şimdi şu anahtardaki e, Togg servisindeki bak bir yıldırım daha düştü. Şu anahtardaki bagaja bastığımda bagaj açılmıyordu. Basıyorum yine açılmıyor. Basıyorum tekrar açılmıyor. Ben de bunu bozuk zannettim. Tamam mı? Sana da anlatıyorum, sen de dinle.
<laughs> Tamam, dinliyorum dikkatle.
Servisteki adam dedi ki bu kumanda değişecek. Bu kumanda değişecek dedi. Ya dedim bozuktur mozuktur idare. Neyse servisine gittik, konuştuk. Bakımına götürmüştüm kırk beş bin, kırk bin bakımına. Ondan sonra adam dedi ki kumandanız bozuk dedi. Kumandanız değişmesi gerekiyor. Ben de dedim gerek yok. Günün birinde de aklıma geldi. Şöyle bir basılı tutayım dedim.
Gördüğünüz gibi bak. Aynadan açıldı. Bir daha basılı tutuyorum. Kapanıyor.
Sihir.
Neymiş? Demek ki bozuk değilmiş. Demek ki servistekiler her şeyi bilmiyormuş. Buradan da ortaya çıkıyor. Ankara servisi de bir daha kullanmayın.
Kullanmayın, <laughs> gitmeyin.
Kullanmayın. Gitmeyin yani. Ben gitmeyeceğim.
Tüketmeyin bir daha orayı.
Gemlik'teki servise gideceğim. Herkes onu öneriyor. Değil mi?
Evet, Ankara'dakiler biraz ilgisiz gibiydi yani.
Allah. Aynen. Sen de biliyorsun, evet, beraber gittik. İlgisizdi yani.
Önermiyoruz.
Önermiyoruz. Burada acaba A D A S çalışacak mı denesek? Şerit yok ki nasıl çalışsın? Neyse, kampımız yarım kaldı. Bolu, Bolu'daki göl kampımız maalesef yarım kaldı.
Maalesef.
Ne yapalım, bir dahaki sefer artık. Değil mi? Yağmur diner.
Ya, güneş açar.
Çadır falan, güneş açar, çadırla falan şey yaparız.
O zaman çekeriz.
O zaman çekeriz aynen. Evet, şu anda ineklerle gördüğünüz gibi inekleri havadan tepeden nasıl gösteriyor bir bakalım.
Birlikte. Çok böyle belgesel tadında oldu.
Evet, görüyorsunuz inekler böyle
Bir de inekleri göster.
değişik.
Onların da hakkı şu an.
Tabii ki canım, bak burada da var. Allah. Arkadan da A T V geliyor bir tane.
Şurası da güzel görünüyor.
Evet. Evet, sizin hatırınız için orayı da çekiyoruz şu an. Kamera böyle çalışıyor. Birazcık gaza bastığım anda otomatik kesiyor. Ama bunun bir güncellemeyle düzeltmeleri lazım ya. Bak ben şimdi giderken kamera açmak istiyorum. Tamam mı? Bu arada otonom sürüşle gidiyor.
Tabii diz şöyle sürüşü.
Aynen, dizle beraber otonom sürüş.
Aa, yine bir şurada.
Biz devamlı yıldırım yakalıyoruz ya. Bir gün önümüze düşmesin. Neyse, ne diyordum ben ya? Bir şey diyordum.
Kameralardan nasıl?
Kamera buradan mesela, pardon, şuradan. Ne diyor burada? Çevre görüş. Açıyorum. Bak açılmıyor, gördün mü? İlla yavaşlamam gerekiyor.
O niye açılmıyor?
Çevre görüş. Ha, şimdi açıldı. Mesela üç yüz altmış dedim. Ben bu arabayı izleyerek gitmek istiyorum mesela. Yola bakıyorum, etrafa bakıyorum. Tamam mı? Yani bunu kapatma ben kapatana kadar.
Alttan ayarını.
Bak kapandı, gördün mü? Lan YouTube nereye gitti? Lan yoldan çıkıyoruz.
Çevre görüşü açtık yine. üç yüz altmış. Şu anda buradan çeviriyoruz. Arabayı sağını soluna bakıyoruz. Çevreye. Yani ben bunu kapatmadan gaza bassam da kapanmaması gerekiyor. Ama kapattı. Yani herhalde çevreye odaklan demek istiyor.
Yok.
Şeye odaklanma diyor. Ekranlara fazla. Öyle. Bolu.
Bolu çok güzel bir yer. Gelmek istiyorsanız lütfen gelmeyin.
Bolu'da
<laughs> Bize kalsın.
<laughs> aynen ya, Bolu iyice göç almaya başladı. Biz de tanıtalım ki gelmesinler. Bakın.
Aşırı güzel, çok güzel.
Bakın şu güzelliği görmeyin lütfen. Gelmeyin yani.
Yoksa her gün bunu görmek zorunda kalırsınız.
Yoksa her gün bu güzelliği gel-, gelmek, görmek zorunda kalırsınız. Zaten çok da yakın şehre, değil mi?
Yani arabanızın şarjı falan da az gider.
beş dakika mı altı dakika mı?
Gelmeyin.
Aynen. Oğlum fena bir yağmur var ha. O arabanın içine dolmaya başladı. Evet. Şimdi yağmurun altında sürüşe devam ediyoruz. Yağmurda Togg sürme challenge.
Yağmur, şimşekte desek. Düşmedi sanki buraya.
Şimşekte. Evet. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor?
Değil mi?
Maşallah. Yani burada ilk defa bu kadar yağmurda buradayım yani. Normalde hiç bu kadar yoğun bir yağış görmezdim.
Şey, yağmurda Togg performansı.
Evet, araçla hı, yağmurda Togg performansı. Lastikler çok iyi değil şu an. Kendi orijinal lastikleri iyi değil. Lassa kullanıyor ve çok çabuk kırk beş bin kilometrede şu an benim lastikler bitmiş durumda, hala kullanıyorum. Yenisini ne zaman alırım bilmiyorum. Evet, Togg'la ilgili merak ettikleriniz varsa sorun. Değil mi? Sorsunlar yorumlara.
Evet, sorsunlar.
Cevap veririm yani. Elimden geldiğince her türlü cevaplarız.
Cevaplarız.
Biz memnunuz yani, bizde sıkıntı yok.
Konforlu.
Önemli olan Togg bizden memnun mu? Evet. İçeriye su almaya başladı. Şunu kapatayım. Islandım bayağı.
Sorsana hey Togg bizden memnun musun diye.
Hey Togg, bizden memnun musun? Dur tavanı açtırayım ya. Güneşliği aç.
Evet, şu an açıyor. Bazen böyle algılamıyor söylediğini, konuştuğunu. Bunu iyileştirmeleri lazım.
Bir sorsana hey Togg bizden memnun musun diye.
Kesin cevap veremez.
Bana şu an cevap.
Hey Togg, bizden memnun musun?
Bu bilgi.
Acaba açıkta mı? Konuşmuyor bizle. Bizden memnun musun?
Şu anda bu bilgiye.
Evet, çok memnunum. Sen nasılsın?
Aa, memnunmuş. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Üzgünüm. Bu işlemi yeniden yapabilir misiniz?
Ya şunu bir düzeltin be. Yani ikinci soruyu sorduğumda anlamıyor. Gerçi ilki çok iyi anlıyormuş sanki, değil mi? Güneşliği kapat. Bağırmam mı gerekiyor illa ki? Şimdi başladı kapatmaya.
Ay araba.
Ay araba mı?
Arabanı yani Togg'unu.
Ay Togg.
Bu şey gibi telefona ay iPhone'un demek gibi ay Togg'un.
Ay Togg'un. Neyse, merak ettiklerinizi sorun yorumlara. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kim ne merak ediyorsa her şeyi sorabilir. Görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.